Kitabımıza kaldığımız yerden yirmi birinci bölümden devam ediyoruz. İşte o sırada tilki geldi.
Günaydın, dedi.
Çevresine bakınıp kimseyi göremeyen küçük prens, "Günaydın," dedi tatlı bir sesle.
Buradayım,
dedi ses.
Elma ağacının altında.
"Kimsin sen?" dedi küçük prens. Güzelliğine diyecek yok.
Ben tilkiyim.
Gel oynayalım. Canım çok sıkılıyor.
Seninle oynamam. Evcil değilim.
Kusura bakma, dedi küçük prens. Biraz düşündükten sonra ekledi. Evcil ne demek?
Buralı değilsin. Besbelli. Ne arıyorsun burada?
İnsanları arıyorum. Evcil ne demek?
İnsanlar, İnsanların tüfekleri vardır, ava çıkarlar, hepimizin rahatını kaçırırlar.
dedi tilki.
Bir de kümeslerde tavuk beslerler. Başka dertleri yoktur. Yoksa piliç mi arıyorsun?
Hayır, dost arıyorum. Evcil ne demek?
Artık kimselerin umursamadığı bir geleneğin gereği. Bağlar kurmak demektir.
Bağlar kurmak mı?
Evet, söz gelimi sen benim için şimdi binlerce oğlan çocuğundan birisin. Ne senin bana bir gereksinmen var ne de benim sana. Ben de senin için yüz binlerce tilkiden biriyim. Ama beni evcilleştirirsen birbirimize gereksinme duyarız. Sen benim için dünyada bir tane olursun, ben de senin için.
Biraz biraz anlıyorum, dedi küçük prens. Bir çiçek var. Galiba beni evcilleştirdi.
Olabilir,
dedi tilki.
Dünyada neler olmuyor ki?
Ama bu dediğim dünyada olmadı. Tilki şaşırmış ve meraklanmıştı.
Yoksa başka bir gezegende mi?
Evet.
O gezegende avcı var mıdır?
Yok.
Bak bu çok ilginç. Peki ya piliç?
Yok.
Hiçbir şey tam istendiği gibi olmuyor,
dedi tilki içini çekerek. Ama hemen konuya döndü.
Hayatımda hiç değişiklik yoktur. Ben piliçleri avlarım. İnsanlar beni avlar. Bütün piliçler birbirine benzer. Bütün insanlar da. Doğrusu epey sıkıcı. Ama beni bir evcilleştirsen hayatım günlük güneşlik oluverir. Öteki ayak seslerinden apayrı bir ayak sesi tanırım. O sesler korkuyla kovuğuma kaçırtır beni. Seninki ise tatlı bir ezgi gibi yer altından çağıracaktır. Bak, öteki buğday tarlalarını görüyor musun? Ben ekmek yemem. Buğdayın önemi yok benim için. Buğday tarlaları bana bir şey demiyor. Bu çok acı ama senin saçın altın renginde. Beni evcilleştirirsen ne iyi olurdu. Bir düşün, altın rengindeki başaklar seni anımsatacak artık. Başaklardaki rüzgarı dinlemeye can atacağım.
Tilki sustu ve uzun bir süre küçük prensi süzdü.
Ne olursun evcilleştir beni.
Dedi. Çok isterdim ama vaktim az. Dostlar edinmeli, yeni şeyler tanımalıyım.
Yalnız evcilleştirdiğin şeyleri tanıyabilirsin.
Dedi tilki.
İnsanların tanımaya ayıracak zamanları yok. Aldıklarını hazır alıyorlar dükkanlardan ama dost satan dükkanlar olmadığı için dostsuz kalıyorlar. Dost istiyorsan beni evcilleştir işte.
Evcilleştirmek için ne yapmalıyım?
Çok sabırlı olmalısın. Önce benden biraz ötede e, çimenlerin arasında oturacaksın. Şöyle ben seni göz ucuyla süzeceğim. Sen ağzını açmayacaksın. Çünkü sözcükler yanlış anlama kaynak verebilir işte. Her gün biraz daha yakınımda oturursun.
Ertesi gün Küçük Prens yine geldi.
Hep aynı saatte gelsen daha iyi olur.
Dedi tilki.
Söz gelimi öğleden sonra saat dörtte gelecek olsan ben sana üçte mutlu olmaya başlarım. Her geçen dakika mutluluğum artar. Saat dört dedi mi meraktan yerimde duramaz olurum. Mutluluğumun armağanını veririm sana. Ama gelişi güzel gelirsen içimi sana hangi saatte hazırlayacağımı bilemem. Ayinsiz olmuyor.
Ayin nedir?
O da artık kimsenin umursamadığı bir gelenek. Bir günü öbür günlerden, bir saati öbür saatlerden ayırır. Söz gelimi peşimdeki avcıların bir ayinleri var. Her perşembe köylü kızlarla dans ederler. Bu yüzden perşembe benim için eşsiz bir gündür. O gün bağlara kadar uzanırım. Avcılar belirsiz günlerde dans etselerdi bütün günler birbirlerine benzeyecek. Ben de hiç keyif çatamayacaktım.
Küçük Prens tilkiyi evcilleştirdi. Aylık saati yaklaşınca tilki
Ah!
dedi.
Gözyaşlarımı tutamayacağım.
Suç sende, dedi Küçük Prens. Sana kötülük etmeyi düşünmemiştim. Kendin istedin evcilleştirmeyi.
Orası öyle.
Şimdi de gözyaşlarını tutamıyorsun.
Orası öyle.
Öyleyse bundan bir kazancın olmadı,
Oldu oldu.
dedi tilki.
Başak tarlaları meselesi.
Sonra ekledi.
Git bir daha bak güllere. Seninkinin eşsiz olduğunu anlayacaksın. Sonra gel helalleşelim. Sana bir sır vereceğim.
Küçük Prens güllere bir daha bakmaya gitti. Siz benim gülüme hiç benzemiyorsunuz. Şimdilik değersizsiniz. Ne sizi evcilleştiren olmuş ne de kimseyi evcilleştirmişsiniz. Tilkim eskiden nasıldı? Siz de öylesiniz. O da önceleri tilkilerden bir tilkiydi ama ben onu dost edindim. Şimdi dünyada bir tane.
Güller güç duruma düşmüşlerdi. Güzelsiniz ama boşsunuz diye ekledi. Kimse sizin için canını vermez. Buradan geçen herhangi bir yolcu benim gülümün size benzediğini sansa bile o tek başına topunuzdan önemlidir. Çünkü üstünü fanusla örttüğüm odur. Rüzgardan koruduğum odur. Kelebek olsunlar diye bıraktığımız birkaç tanenin dışındaki bütün tırtıllar uğrunda öldüğüm odur. Yakınmasına, böbürlenmesine, hatta susmasına kulak verdiğim de odur. Çünkü benim gülümdür o. Sonra tilkiyle buluşmaya gitti. Hoşça kal, dedi.
Hoşça git.
Dedi tilki.
Vereceğim sır çok basit. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Gerçeğin mayası gözle görülmez.
Küçük Prens unutmamak için tekrarladı. Gerçeğin mayası gözle görülmez. Gülünü bunca önemli kılan uğrunda harcadığın zamandır. Küçük Prens unutmamak için tekrarladı. Uğrunda harcadığım zamandır.
İnsanlar bu gerçeği unuttular. Sen unutmamalısın. Evcilleştirdiğin şeyden her zaman sen sorumlusun. Gülünden sen sorumlusun.
Küçük Prens unutmamak için tekrarladı. Gülümden ben sorumluyum. yirmi yedi bölümlük Küçük Prens kitabımızın yirmi birinci bölümünü bitirdik. Sıra geldi bölüm sonu sorumuza. Tilkinin bahsettiği avcılar haftanın hangi günü kızlarla dans ediyormuş? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şifreleri kaydetmeyi unutmayın.